İyi akşamlar arkadaşlar. Emine'nin Yaşam Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere bu satılık abiye elbisesini tanıtacağım. Elbisemiz satılıktır. Mor mürdüm rengindedir. Koyu mor yani. Elbisemin e, kumaşın özelliği tül üzerine pul ve payetlerle işlenmiştir. Elbisemin kolları yarım kol, yarım kol ve valonludur. Çok döküm dökümdür, döküm dökümdür. Çok harika duruyor. Elbisem balık formundadır. Balık modelidir. Arkası kuyrukludur. Kumaşını yakından sizlere tekrar yakından çekiyorum ki e, güzel e, gözüksün diye. Elbisemin